Ne diyorum lan ben? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kim bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine ambar oynayacağız. Erangel birkaç gün sonra oynarım bu arada. Birkaç gün sonra. Zaten video attım. Bir saatte yükleniyor. O yüzden yeni bir video çekeyim dedim. Bu iki tane falan oynayacağım. Bak bir ambar oynayacağım. Bunu oynayacağım. Bir de bunu oynayacağım arkadaşlar. Önce bir bunu oynayalım arkadaşlar bence. Ben bir de kulaklığıma bağlayayım şunu. Bağlandı. Arkadaşlar sesim inşallah net geliyordur. Dur bakalım, hiç ellemeden yapmam lazım. Ellememem lazım. Okey, sesim geliyormuş. Tamam şimdi. İlk önce bunu oynayacağız. Sonra başka bir şey oynayacağız. Lan. Arkadaşlar burada benim karakterim kız diye sakın şey yapmayın. Ben normalde erkeğim. Zaten sesimden anlaşılıyordur. Şu biraz uzak kalmış.
Team match, let's go.
Şu ayarı yapayım arkadaşlar hemen. Hemencik yapayım. Biraz aşağı, bunu açtım. Zıplamayı yukarıya alsam. Zıplamayı o kadar kullanmıyorum. Bence yukarıya alayım.
Point for the red team.
Bunu da aşağı alayım. Eğilmeyi de o kadar kullanmıyorum. Şöyle alayım bunu. Daha iyi olur. Ananı satayım. Dur lan. Daha yeni çıktım.
Fire!
Ama yine de öldürdüm.
Cover me!
Sıkıntı yok. Ne biri var? Oo. Ananı satayım. Tek kaldım. Tamam. Evet.
The red team's streak has just been terminated.
Vazgeçtim.
Okey. Lan nasıl kaybedeyim? Çevirmezsem ben bunu var ya. Ben bunu çevirmezsem hocam. Biri var. Nerede? Şurada biri var. Hocam. Hop. Selamünaleyküm baba.
Mercy! Cover me!
Ben bunu çevirmezsem ya. Ben bunu çevireceğim oğlum. Şurada biri var mı? Yok. Şuradan şeyleri alayım. Hop. Şöyle çıkayım. Hop. Selamünaleyküm baba. Okey.
Reloading!
Hop. Selamünaleyküm. Oğlum dur lan. Adam var mı diye bakıyorum. Salak.
The blue team's streak has just been put to an end.
Benim amına. Vektör ya. Vektör oynayayım biraz. Birazcık vektör oynayayım. Arkadaşlar şu an çok sıkıntı. Arkadan sıkıyor ya. Aa, yok lan. Kimmiş? Burada öyleme silah alamadım. Allah belanı vermesin senin çocuk. Abi bir yavaş ya. Bir yavaş gelin.
The blue team is in the lead.
Aldınız mı lan? Gördüm.
Killing spree for the blue team!
Aga ben AVM almışlar lan AVM'yi. Lan ben AVM yazacağım. Kafana. Lan!
Cover me!
Şaka mı ya? Aga bence tek başına.
The blue team's streak has just been put to an end.
Kafa kafa. Oy.
Reloading!
İkisini de mi aldım ben? Yok. Biri kaçıyor. Ananı satayım. Of canım çok az. Vallahi yine. Oğlum nasıl gördü? Ben bir P90 oynasam mı ya? Arkadaşlar çok sıkıntı oldu. Hocam. Aldım. Oo, kaçtım. Allah belanı versin. Arkadaşlar sizi gördüm. Siz şahitsiniz ha. Arkadaşlar gördünüz, kaçtım. Ama nasıl vurdu bilmiyorum. Kodumun çocuğu. Oğlum kafa vurdum.
Is about to win.
Ananı. Oo fena fena hocam, fena fena.
Ana, anan, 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 anan. Şuradan biri geliyor. Şuradan biri geliyor. Arkadan da alacak bize. Hocam oradan birini gördüm ben. Nerede lan bu? Ya arkadan nasıl gördü oğlum? Yuh ya. Ben görmedim vallahi onu. Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağız dedik. Bir dahakine bak, bir daha videomda, bir dahakine videomda Erangel oynarım. Ya arkadaşlarımla oynarım ya da tek başıma oynarım. Ama tek başıma da oynamam. 4 kişi açarım. Onların sesini açmam. Çünkü ben tek başıma oynamayı sevmiyorum. Tek başıma oynarım çağrı kulesi falan oluyor yani. Arkadaşlar inşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur ya. Ama beğenmiyorsunuz. En son attığım videoyu şey yapmışsınız. 3 kişi izlemiş lan. Zaten bir kişi annem, bir kişi arkadaşım, bir kişi helal olsun ona ya. Helal olsun. O bir kişiye de helal olsun ya. Beni izleyen son kişiye de helal olsun cidden ya. Üçüncü yok lan, ikinci videomu. Bir kişi izlemiş lan sadece. Bir kişi izlemiş. Bu arabayı benim yok. Bunu öyle miyiz? Öyle izleyeceğiz. Benim dedim de ben bunda çok iyiyim arkadaşlar.
Blue team has scored for the first time.
Hocam. Ölmeyin he. Ananı. Abi bizimkiymiş. Hocam. Hop. Şurada biri vardı ya. Nerede hocam? Selamünaleyküm kardeş. Aga benim leşimi çaldı ya. Hop, iki kişi de almak. Güzel mi lan? Hop amına koydum içimi. Ne yaptım ben? İnşallah telifim şey yapmam yani. Hop. Hop. Selamünaleyküm kardeş. Kafanı koparırım. Hop, ne yapıyorsun? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ananı satayım. Hayırdır lan kardeş? Arkadan arka. Abi P90 oynayanları hiç sevmem arkadaşlar ben. Adam var mı oğlum?
Spree for the blue team.
Hop selamünaleyküm kardeş. Baba.
Reloading.
Hop.
Cover me.
Ben burada bir pusayım da. Aga P90 oynayanları var ya hiç sevmiyorum, o yüzden fena vuruyorum onları. Bak P90 yine ya. P90 oynayanları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Benim dediğim gibi. P90 oynayanları bok gibi oynuyor.
The blue team is in the lead.
Bok gibi oynuyor demek ki hocam. Hocam ne yapıyorsun lan benim arkadaşım he? Ha? Amına ki. Şöyle. Ne lan? Arka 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 arka. Hocam arka. Hop selamünaleyküm kardeş. Nice. Arkadaşlar neden kullandığımı anlamışsınızdır bunu ya. Aga P90 mı yine sen ya? Ben seni kaç kere öldüreceğim lan ben? Ananı satayım. Kafa. Yukarıda adam var. Yukarıya nasıl çıktı lan bu mal? He böyle. Ben yine de alırım. Tabancayla alıyorum lan. Tabancayla alacağım adamı. Tabancayla aldım lan çünkü. Hop biri var. Nerede? La atlama ya. Yanlışlıkla yaptım. Adam geliyor. Gelmiyormuş. Ananı satayım. Aşağıda mı var, burada mı var belli değil hocam. Şurada değil mi? Oo. Ne vuruyorsunuz lan? Abi P90 oynamak adamlık mı ya? P90 oynamak adamlık mı anasını satayım?
The blue team streak has just been put to an end.
Ne yapıyorsunuz anlamadım ki ben size. Hayırdır kardeşim sana. Hayırdır hayırdır hayırdır. Hop. O. Lan! Adam hile lan. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Adam hile açtı.
Killing spree for the blue team.
Oğlum nasıl açıyorsun lan onu? Hocam sen onu nasıl açtın? Aga MG ya. Almışlar ya. Çünkü ben almıyorum. Hop ne haber? Dur tabanca tabanca hocam. Tabanca tabanca tabanca.
Team streak has
Bana bomba atan adama ben tabanca dalarım.
The blue team is heading to a
Ananı satayım ya, çıkın ya.
You're about to win.
Aga adam nerede? Ben dalıyorum ya.
Aa, adam geliyor, dikkat edin. Ananı amını. Arkadaşlar, ediyorum ama sinirim bozulduğundan ediyorum ya. Ben şunu alayım ya. Arkadaşlar, yanmam inşallah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çıkacağım ama. Şu üstte nasıl çıkacağım ben ya? Buldum. Ama buraya çıkarsam gebereceğim. Yine biri var burada. Amına kodum P90'cısı. P90 P90 oynayan bottur bu arada.
Blue team victory.
Yine kazandım. Okey. Arkadaşlar, bu arada son bir olmama çok az kaldı inşallah. Arkadaşlar, çok isterseniz bir el daha atalım çıkalım. Çok isterseniz ama söyleyeyim yani. Bir dahakine daha çok, hatta 20 dakika video yapacağım. Görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.